Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar eee, şu an biliyorsunuz ki korona ko- eee, koronavirüs sebebiyle öğrenciler, eee, yani okula gitmeyen öğrenciler Zoom üzerinden biliyorsunuz ki arkadaşlar ders işliyor. Arkadaşlar ce- mesela eee, nasıl kurulur, nasıl yapılır onları göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle eee, biraz Zoom bahsedeyim. Zoom böyle toplantı, yani e, toplan bir kişinin toplantı kurarak diğerlerine I D ve şifre yollayarak öyle girmesini sağlayan bir tür uygulama arkadaşlar. E, normalde biz hani okula girdik ama bu Covid on dokuz sebebiyle şu an en çok kullanılan uygulamalardan bir tanesi haline geldi arkadaşlar. Peki biz bu e, Zoom uygulamasını nasıl kullanacağız? Nasıl yapacağız? Onları göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta ben indirmesini göstereceğim. Ben A P K Pure diye bir uygulamam var. Oradan giriyorum. Siz Play Store'dan gir gireceksiniz. Arkadaşlar buradan Zoom yapıyorsun arkadaşlar. Zaten size de Zoom Close to Meeting diye bir şey çıkacak. Arkadaşlar siz bunu indiriyorsunuz. Ben de şu an in, indirmiştim. Arkadaşlar indirdikten sonra arkadaşlar size bu e, mesela öğretmenlerim bana bu dersin I D'sini size, hani e, de, dersi kuran kişi size I D'sini ve şifresini yolluyor. Arkadaşlar o I D zaten önünüze hemen bir dakika şöyle bir ekran çıkacak. Join the meeting mavi bir tuş var. Buradan işte size verilen I D'yi giriyorsunuz arkadaşlar. Girdiniz arkadaşlar. Ondan sonra buradan zaten girdiniz mi? Mesela diyelim ben örnek bir şey yapacağım. Buradan bir tane öğretmenimizin öğretmenim şeyini gireceğim. Arkadaşlar mesela öğretmenler bunu çok yapıyor. Mesela güvenli daha şeylere girmemesi için meeting passcode yazıyor. Bir dakika ben de çıktı. Mesela ben de pass bir dakika giriyor şu an. Passcode diyor. Passcode arkadaşlar şifre. Size de eğer ki bir şifre oluşturduysa hemen önünüze böyle bir şey çıkıyor. Şifresini giriyorsunuz arkadaşlar siz. Ben şey yapmak istemiyorum. Girmek yani girmek istemiyorum. Arkadaşlar girdikten sonra hemen önünüze mavi böyle bir ekran çıkacak. Ekranda arkadaşlar zaten dersi başlattı mı direkten ee, size bir karşı tarafa bir mesaj gidiyor ki gidiyor yani sizin geldiğinize dair. O da eğer ki kabul ederse zaten direkten sizi toplantının içine alıyor. Kabul etmezse de arkadaşlar e, yani onu da hani öğretmenlerle ya da ya, belki yanlışlıkla da olmuş olabilir. Onun öğretmenlerle itibar geçip öylelikle düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar e, bir de ben ses sorunlarıyla ilgili de bir şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben de kendim de yaşadığım için bu sadece bir tane şey yapacağım. Arkadaşlar mesela e, Zoom'da ses cızırtı. Yani mesela karşı tarafa konuşurken ya da konuşmadığımız zaman e, cızırtı gidiyorsa bunu ne yaparız? Arkadaşlar buna herhangi bir uygulama, hiçbir şey gerek yok. Ben şu an mesela kulaklıkla deniyorum. Hiçbir sorun yaş, sorunum gider dedim. Size kulaklık, yani evinize illaki kulaklık vardı. Kulaklıkla deneyin. Sorunun çözümü de gerçekten yani gideceği gideceğinizi görür, görürsünüz arkadaşlar. Ee, burada işte ayarları, ayarları var arkadaşlar. İşte versiyonu arkadaşlar, bir de Zoom'un ayarlarını sürekli güncel tutun arkadaşlar. Bu da önemli bir kuralı yani arkadaşlar. Mesela arkadaşlar siz buradan mesela bir toplantı başlatmak istiyorsunuz. Onu da göstereyim. Toplantı başlatmak istiyorsanız arkadaşlar altta hemen Sign in yazıyor. Sign in'e basıyorsunuz arkadaşlar. Burada e-postanızı ve e-postanızın şifresini giriyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra arkadaşlar önünüze bir ekran çıkıyor. Ekrandan arkadaşlar mesela ben şu an işte hani şu bilgilerimin saklanması için arkadaşlar girmiyorum ya da girmek istemiyorsunuz arkadaşlar, Facebook'tan ya da Google hesabınıza bağlayarak da direkten girebilirsiniz arkadaşlar. Dersi başlatırız, yani o toplantıyı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bunu üstüne basa basa söylüyorum. Yani lütfen hani beğenmek beğenmek yani istiyorsanız beğenmeyi, bir de arkadaşlar ben yorum istiyorum sizden. Çünkü yorumlar, yorumlarınız benim için çok önemli. Ona göre size bir yani videolar çekmeyi ya da şey etmeyi çok istiyorum ama yani bakıyorum hiçbir şekilde yani izleyen izleyenler az olmuş ve yorumda hiç gelmemiş. Ha, sizden sadece beğenmek istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum arkadaşlar. Videomu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.